Bugünkü konumuz X hastalığı. Gerçekten böyle bir hastalık var mı? X salgını diye bir şey olacak mı? Ya da dünyada veya Türkiye'de X salgını görüldü mü? Bu konuda birçok merak edilen var. Biz de bu merak edilenleri alanında uzman bir hekime soracağız. Konuğumuz İstanbul Aydın Üniversitesi V M Medical Park Florya Hastanesi'nden enfeksiyon hastalıkları ve mikrobiyoloji uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Esra Ergün Alış. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Merhabalar. Dünya Sağlık Örgütü'nün son günlerde yaptığı açıklamayla birlikte X hastalığı gündeme geldi. Bu konuda büyük bir endişe de beraberinde geldi. Bu nedenle size X hastalığını sormak istiyorum öncelikle. Hatta X virüsünü sormak istiyorum. X virüsü diye bir virüs var mıdır, yok mudur? Dünyada veya Türkiye'de görüldü mü? Bizi böyle bir salgın bekliyor mu? Gerçekten endişelenmeye gerek var mı?
Şöyle, aslında bu senaryo iki bin on sekiz yılına kadar dayanıyor. Bir e, kurul toplanıyor ve olası hastalıklar belirleniyor. Buradaki yer alan birçok virüsün arasında bir de X virüs diye bir tanımlama konuyor. Aslında X virüs dediğimiz tanımlama e, hastalık şu anda olmayan bir olası senaryo. Karşımıza çıkabilecek senaryolar konusunda yapılabilecek bir e, eylem planı diyebiliriz. Mesela bu iki bin yirmi yılından sonrasında Covid salgını oldu. Covid on dokuz salgını oldu. Belki ileride çok daha farklı hastalıklarla, e, veya yeni ba-, hastalıklarla tekrar bir salgın durumu yaşayabiliriz. Bunun etkileri, önlemesi ve neler yapabileceği konusunda aslında önlemlerin veya uyarıların toplamı diyebiliriz virüs X için.
Peki nasıl bulaşacağı konusunda bir öngörü var mı? Olası senaryoya göre yine bir hayvansal faktörlü mü bulaş söz konusu olacak veya nasıl bulaşabileceği öngörülüyor X salgınının?
Bunda da gene bütün olası senaryoları alıyorlar. Hayvan kökenli olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü gördüğümüz son yıllardaki etkenlerin büyük bir kısmı yarasalardan veya çeşitli hayvanlardan geçiş olmuş, e, ve sonrasında insanlar arasında yayılıp insanlar arasında hastalığa neden olmuş. O yüzden olabilir. Buradaki zaten senaryoda da dört, e, olasılığın üzerine konuş-, konuşuluyor. Yani damlacık yoluyla mı, e, cinsel temas yoluyla mı ulaşabilecek bir hastalık olacak, yoksa, e, hava yoluyla mı bulaşacak veya temas yoluyla mı bulaşacak? Ama mesela bir olası senaryo gıda veya su kaynaklı da olabilir.
Hı hı.
Bunlar hepsi zaten bizdeki enfeksiyon hastalıklarının bulaşma yöntemi. Aslında şöyle, aslında bunları hani neye dayandırarak söylüyorlar diyorsunuz diye bir sorunuz olmuştu. Bunun kökeni insanlık tarihçesi. Aslında, e, insanlık tarihçesinin insanların bir araya gelmesiyle birlikte başlıyor hastalıklarla temasımız. Önce tekil bir yaşam sürülüyor, sonra insanlar yabani hayvanlara karşı korunmak için bir araya geliyorlar. Bir araya geldikçe şehirleşme oluyor Ve tarlaları sürmeye başladıkça veya hayvanlar evcilleştikçe tanışmaya başlıyor insanoğlu mikropla. Sonrasında şehirleşme, kalabalık yaşam derken şu anki günümüze kadar gelebiliyoruz. Yani Çin'de başlayan bir salgın dünyanın öbür ucuna kadar ilerleyebiliyor. Niye? Çünkü ulaşımlar çok kolay, kargolar çok kolay, her şey çok kolay şu anda. Ama bu şu anki senaryoların asıl temas noktası tarih. Hani tarih tekerrürden ibaret denen, denen bir söz vardır. Bunun da sebebi e, bizim kendi açıkladığımız salgın hastalıklarının olması. Yani bu on dördüncü yüzyılda belki vebaydı. yirminci yüzyılın başında e, influenza'ydı, İspanyol gribiydi. Şu anda belki Covid, bundan sonrasında başka bir şey. Fakat genel olarak yüz senede bir her ne kadar çok büyük pandemi denilen salgınlar beklense de aslında yirmi yılda bir bile, hatta belki influenza'nın yıllık seyrini salgına sayarsak yıllık salgınlar olarak da biz görüyoruz bunları.
Yani belirttiğiniz gibi aslında bu salgınların öngörülmesinde insanlık tarihinin büyük bir faktörü var.
Evet, yani ben salgın hastalıklar, enfeksiyon hastalıkları öğrencileri, tıp fakültesi öğrencilerimize bunu da özellikle bir ders olarak anlatıyorum. Salgın hastalıkların tarihçesi diye. Çünkü şu anda bildiğimiz dünyanın varoluş şekli, coğrafyaların büyük bir kısmının belirlenmesi, birçok dönemin açılış ve kapanması aslında baktığınız zaman hepsi bir salgın hastalıklardan sonra oluşmuş. Amerika kıtasının keşfinden tutun, köleliğin başlangıcına kadar salgın hastalıklar sonrasındaki yaşanan ekonomik krizler, krizler ve toplumsal ihtiyaçlardan kaynaklanan e, akımların getirdiği hareketler olmuş. İnsanların toplumdaki algısını değiş, çok değiştirmiş salgın hastalıklar. O yüzden de bunun aynı senaryolar, yani bu yüzyıla kadar yaşanmış şeylerden öğrendiklerimizi daha kısa süreli nasıl e, yoluna koyabiliriz diye çıkmış eylem planları var. Mesela karantina sözünü hepimiz biliyoruz. Karantina aslında İtalyanca kırk anlamına geliyor. Se- e, anlamı da şu, on dördüncü yüzyılda İtalya'ya gelen tacirlerin kırk gün e, boyunca gözlem altında tutulup hastalık olmadıktan sonra içeri girişe izin verilmesinden kaynaklanan. Yani biz aslında şu anda kullandığımız karantinayı on dördüncü yüzyıldan almışız. Veya daha sonrasındaki yaşadığımız karantinalar olsun, izolasyonlar olsun, tarihte defalarca yapılmış. Bundan sonrasında da olası bir salgında bunu nasıl en aza indirebiliriz? Ekonomik ve toplumsal ve sosyolojik kayıpları nasıl en aza indirebiliriz diye alınmış Toplamı da diyebiliriz virüs X için.
Covid on dokuzdan yirmi kat daha ölümcül olduğu da söyleniyor. Peki bunun nedeni nedir sizce? Yani neye dayanarak daha ölümcül bir salgın olacağı öngörülüyor?
Şimdi Covid on dokuzda yaşanılan ve alınan bazı önlemler vardı. Yani koronavirüs aslında bilinen bir virüs. Covid on dokuz onun içinden çıkan bir çeşidiydi. Ee, şöyle örnek vereyim. İşte hayvanlar alemi, virüsler.
Hı hı.
Hayvanlar aleminde kedigiller familyası diyelim. Tamamen şu an örnek olarak veriyorum. Onun içinde mesela Siyam kedisinin bir çeşidi gibi Covid. Ama aslında baktığımız zaman çok geniş bir aile. Ve bu ailenin bizim aslında bildiğimiz daha ölümcül bir çeşitleri de var. MERS diyebiliyoruz.
Hı hı.
O, o SARS virüsü olarak biliyoruz. Dünyanın bir dönem gündeminde olduğu olan. Şimdi bu da bir varsayım. Daha güçlü ne kadar olabilir diye. Covid on dokuzun artısı eksisi şuydu. Yönetim sürecinde ülkeler hızlı bir şekilde e, evleri karantinalara alındı. İşte eve çıkış, evden çıkma, yasa, e, evden çıkışların engellenmesi, ulaşımların engellenmesiyle beraber hızlı aksiyon planı ve hızlı bir aşı geliştirmesiyle beraber aslında baktığımızda üç sene gibi bir süreçte bayağı bir hızlı, hızlı bir yol alındı. Ama önümüzde eğer tehlikeli bir senaryo, Covid'den yirmi kat daha tehlikeli yeni bir virüs çıkarsa, çünkü bu virüsler yapı değiştirebiliyor ve bildiğimiz virüs bambaşka bir hale gelebiliyor. O noktadayken neler yapabiliriz? Yani aslında en kötüsüne hazırlık yapılması anlamında.
En kötü senaryo gereği anladığım kadarıyla bu nedenle böyle bir endişe söz konusu. Peki e, yine olası bir senaryodan bahsedecek olursak X salgını olmaması için bizim şu an yapmamız gereken bir şey var mı? Yani şimdi böyle bir öngörü var. Beklenti olarak yeni bir salgınla karşı karşıya gelebiliriz. Dünya buna gebe. Ama bunun olmaması, yaşanmaması için nelere dikkat etmeliyiz diye bir soru sorsam size.
Aslında hani virüs X'ten öncesinde de genel olarak her şey için geçerli. Yani e, kendimiz en basit kavramıyla kendimiz hasta olduğumuzda kendimizi izole edersek, mesela toplu taşımalara bindiğimiz zaman diyelim ki maske takarsak veya e, o dönemlerde insanlarla iletişimimizi kesebilirsek en azından birkaç gün boyunca zaten hastalığın yayılması konusunda büyük bir adım atmış oluruz. Şu anda da çok e, ciddi bir influenza salgını var.
Hı hı.
E, geçen ay biraz daha influenza ön plandaydı. Artık Covid ön plana gelmeye başladı. Aslında öğrendik, hepimiz hep aynı şeyleri söylüyoruz. Yani salgının başından beri ellerin sık yıkanması, maskelerin e, hastayken maske takılması veya kalabalık ortamlarda maske kullanılması gibi e, Aslında elli sene önce de olsaydı gene söyleyeceğimiz aynı önlemler devam ediyor. Bundan sonrası için de aynı önlemler olacak. Yani aşı çıkana kadar vakit kazanmaya çalışacağız. Aşı çıkarsa insanlar aşılanacak. Geri kalan kısımda kendimizi ve çevremizi korumak yönünde adım atmamız olacak.
Vurguladığınız gibi o zaman en önemli nokta e, virüslerin mutasyona uğramasını engellemek için yayılmasını önlemek.
Evet, yayılmasını önlemek aynen.
Ki yeni tehlikeli mutasyonlar, başka virüsler karşı karşıya kalmayalım.
Virüslerin şöyle bir şansı var, genel olarak söylüyorum tabii ki çok geniş bir kapsamda. Virüsler genellikle belli bir aşamadan sonra kendi kendilerini sınırlama eğilimindedir. Yani aslında bir nevi vakit kazanmaya çalışıyoruz. O dönemdeki kişinin kendisinin bedensel sağlık durumu da buna elverişliyse zaten kendi kendine geçiyor. İnfluenza örneğin düşünün veya diğer başka virüs hastalıklarını düşünün. Üst solunum yolunda geçirdiklerimiz kendi kendini kısıtlıyor. Covid'de de aynı şey geçerliydi. Çoğu kişi de kendi kendisini kısıtladı, sınırladı ve sonrasında iyileşme safhasına geçti. O olamayan kişilerde zaten genel, yani mesela örnek veriyorum yüzde seksen beş kişide, kişi de kendi kendini sınırladı.
Hı hı.
yüzde on beşin bir kısmında hastalık yaptı ama ağır geçiren veya ölümcül olan yüzde üç gibi bir kısımda kaldı. Bu kadar yaygın, yeni tanımlanmış bir virüs içinde yüzde üç aslında beklenebilecek bir yüzde. Bu kadar önlemle beraber olduğu için tabii ki.
Hı hı. Son olarak X hastalığı ile ilgili şunu da sormak istiyorum. E, toparlamak için de aslında bir yerden. E, bu konuda endişe duymaya gerek var mı yok mu?
Şöyle özetleyebilirim. Biz aslında hani endişe de kişiden kişiye değişebilecek bir kavram. Şunu öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Biz mikropların dünyasında yaşıyoruz. Ve çevremizde iyi mikroplar var ve olmak da zorunda. Bizim ağzımızın içinde de mikroplar var. Cildimizin üzerinde de mikroplar var. Bağırsağımızın büyük bir kısmında mikroplar oluşturuyor. Dolayısıyla mikroplar zaten her yerde her zaman var ve olmaya da devam edecek. Sıfır veya steril bir ortam olması mümkün değil. O yüzden evet, gelip geçecek şeyler olabilir, salgınlar olabilir, oldu insanlık tarihi boyunca ve gene olacak.
Hı hı.
Endişelenme kısmında da ben hani hep e, kendi adıma şunu söylerim. İyiyi ummak, kötüye hazırlıklı olmak olmam gerektiğini düşünürüm. Bu benim için salgın hastalık konusunda da geçerli. Olmamasını veya en az şekilde olmasını umabilirim ama hazırlıklı olabilmek, e, olabilerek bu endişe seviyesini azaltabilirim. Bu da nedir? Birçok hastalıkta e, sıkıntı yaratabilecek, kişinin kendi durumunu e, zor duruma sokabilecek, mesela şeker hastalığı gibi, mesela diğer hastalıklar gibi bunların tanı alması. Ee, örneğin kilo, çok kilolu bir hastaysa bunlara artık herkes söylüyor, ileride şeker hastalığı veya tansiyon açısından risk grubunda. Bunların önlemini alarak veya kendi bedeninize iyi davranarak bu endişelerinizi daha az seviyeye getirebilirsiniz.
Röportaj öncesinde ettiğimiz sohbette evet şu anda X hastalığı konuşuluyor ama bizi gelecekte başka bir tehlike daha bekliyor dediniz. Antibiyotik direnci salgını. Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz? Bizi gelecekte antibiyotiklerle ilgili nasıl bir tehlike bekliyor?
Aslında biz bunu şöyle söylüyoruz, endişelenmeliyiz kısmında ben bir enfeksiyon hastalıkları hekimi olarak benim en çok endişelendiğim konu e, gizli salgın dediğimiz antibiyotik direnci. Çok ciddi insan ölümlerine sebep oluyor. Hatta şöyle bir e, bek-, gelecekle ilgili öngörü var. iki bin elli yılında yıllık on milyondan kişi, fazla kişinin antibiyotik direnci gelişmiş ve tedavi edilememiş enfeksiyon hastalıklarından dolayı ön-, e, öleceğine dair öngörüler var. Yani şöyle, ben sizinle röportaja başlamadan önce en son Covid sayılarına baktım. İşte yaklaşık bir dört yıl oldu.
Hı hı.
Bütün dünyada hayatı değiştiren bir pandemi oldu. Ve bu dört yılda ölen kişi sayısı altı milyon dokuz yüz yetmiş üç bin, yani yedi milyon diyelim. Toplam dört yılda. Fakat antibiyotik direncinde şu anda yıllık bir milyondan kişinin fazla kişinin öldüğü tahmin ediliyor ve çok uzakta değil. Yaklaşık olarak yirmi altı sene sonrası için öngörüde yıllık on milyondan fazla kişinin öleceği.
Çok ciddi bir rakam, evet. Peki artarak devam etmesi bir sebebi var mı?
Bilinçsiz antibiyotik kullanımı. Ve ben kendi adıma dediğim gibi ben, ben bundan çok daha fazla endişeliyim. Bilinçsiz antibiyotik kullanımı. Çünkü mikropların dünyasında yaşıyoruz ve onlar da kendisine bir savunma mekanizması geliştiriyor. Gereksiz yüzyılın mucizesi antibiyotikler, evet biz artık veba görmüyoruz veya kolerayı çok az görüyoruz veya artık birçok e, hastalıktan dolayı, enfeksiyona bağlı hastalıklardan dolayı insanları ölmüyorlar, antibiyotikle tedavi oluyorlar. Fakat bunun da getirdiği bir karşılığında bir maliyeti oluyor. Bu maliyet de antibiyotiklerin, mikropların bu antibiyotikleri tanıması ve direnç geliştirmesi. Elimizde çok hızlı bir şekilde geliştirilmiş antibiyotikler varken şu anda bunlara karşı giderek fazla direnç gelişmeye başladı ve ileride elimizde kullanabileceğimiz antibiyotik çeşidi kalmayacak. Şu anda bile bazı enfeksiyonlarda elimizde kullanabileceğimiz antibiyotik sayısı çok kısıtlı. Bunun için de neler yapabiliriz? Bunun için çok ciddi bir toplumsal önlemlerin alınması gerekiyor.
Kişi olarak yapabileceğimiz, toplum olarak yapabileceğimiz şeyler var. Kişi olarak yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi öncelikle gereksiz ve lüzumsuz antibiyotik kullanılmasını kullanmamak. Yani işte üst solunum yolu enfeksiyonu, üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorsunuz, antibiyotiksiz iyileşmez diye bir kavram var. Yani bizim halkımızda çok fazla var. Antibiyotiksiz iyileşmez endişesiyle çok erken ve gereksiz bir antibiyotik kullanımı var. Bu konuda Sağlık Bakanlığımızın aldığı çok güzel tedbirler neticesinde iki bin on birden bu yana bayağı ciddi oranda bir azalma sağlandı.
Hı hı.
Fakat hala istenilen noktada değil. Yani nedir bunlar? İşte antibiyotiklerin doktor reçetesi olmadan verilmesini engellemek bile e, gereksiz antibiyotik kullanımını azalttı. Fakat daha alınacak yolumuz var. Bir şekilde alınmış, kalmış, yarım kullanılmış antibiyotikler oluyor. Veya tedavi gününe uyulmuyor. Yani beş gün kullanılması gereken antibiyotik ben iyileştim deyip iki günde bırakırsanız tekrar mikrop geri üreyip bu kez o antibiyotiği tanıyıp e, ona karşı savunma mekanizması geliştirmiş olabiliyor. Dolayısıyla eğer size bir hekim antibiyotik verdiyse bunu önerdiği gün süresi kadar kullanmanız, bunun kurallarına, içiliş şekline uyarak kullanmanız önemli. İkincisi, antibiyotiksiz iyileşmez ısrarından vazgeçmek gerekiyor. Çünkü eğer bu durumda antibiyotik kullanmanız gereken bir durum varsa zaten sizin doktorunuz bunu size yazacaktır. Üçüncüsü, bilinçsiz şekilde işte ben de şu antibiyotik var al iç şeklindeki yaklaşımlara itibar etmemek ee, ve üst solunum yolu enfeksiyonu gibi durumlarda basit viral hastalıklarda antibiyotik kullanımından sakınmak gerekiyor. Çünkü şöyle anlatayım ben size. Mikropları temel olarak dört kategoride inceleyebiliriz. Bakteriler, virüsler, parazitler ve mantarlar. Bunlardan bakterilere karşı biz, bizim kullandığımız antibiyotikler bakterilere karşı olanlar. Yani virüs enfeksiyonlarında hiçbir etkisi yok. Veya parazit için kullandığımız bir bazı istisna ilaçlar haricinde onların da bakterilere karşı etkinliği yok. Dolayısıyla her hastalığın tedavisi ve ilacı farklı. O yüzden de basit üst solunum yolu enfeksiyonlarında, griplerde veya bazı hatta bazı bademcik ve orta kulak iltihaplarında dahi aslında antibiyotiksiz iyileşebilir. Hekimimiz yazmadığı müddetçe kullanmayalım.
Hı hı.
Verilen süreye uyalım ve bu antibiyotikleri mesela evde varmış işte idrar yolu için kullanacağınız bir antibiyotik boğazı etkilemeyebilir. Ama siz boğaz enfeksiyonu var deyip alıp içerseniz hem gereksiz almış olursunuz hem de bedeninizi etkilemiş olursunuz. Mesela şu anda gene çok gündeme gelen bir bağırsak sağlığıyla ilgili bir durum var.
kavram var. Bu kavramın da söylediğimiz şeylerden bir tanesi şu: bir antibiyotik iki yıla kadar bağırsaktaki iyi mikroplarımızın sayısını etkileyebiliyor. Antibiyotikler gerektiği zaman ve gerektiği şekilde kullanılması gerekir.
Doktor kontrolünde.
Bu şekilde kullanırsa, evet bu şekilde kullanırsa hayat kurtarıcıdır. Bu bir. İkincisi de toplumsal olarak almamız gereken önlemler var. Antibiyotik kullanılan sektörler varsa bu antibiyotiklerin mümkünse kullanılmaması, yediğimiz içtiğimiz çocuklarımızın geleceği adına antibiyotik direnci oluşturmamak adına farklı ve doğal alternatifler bulma konusunda çözüm üretici olmalıyız.
Gelecekte bizi bekleyen bu antibiyotik direnciyle ilgili tehlike için alınabilecek en büyük önlem aslında bu konudaki farkındalık. Dediğiniz gibi de çok değerli bilgiler verdiniz.
Evet.
Bu çok güzel vurgular yaptınız. Teşekkür ederiz bu konuda. Ee, antibiyotik direnci salgını tehlikesinin dışında bir tehlike daha yine gündemde. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasıyla birlikte. Onu da size sormak istiyorum. Kızamık vakalarıyla ilgili bilindik bir salgın aslında. Fakat iki bin yirmi üç yılındaki kızamık vakalarının daha önceki yıllara göre, bir önceki yıla göre otuz kat daha fazla olduğuna dair bir açıklaması var Dünya Sağlık Örgütü'nün. Yani bu demek oluyor ki son bir yılda bir artış var. E, bu konuda ne söylemek istersiniz? E, bu artışın sebebi ne olabilir? Türkiye'de de durum böyle midir? Size sormak istiyorum.
Aslında biz, bizim ülke olarak geçmişten gelen tecrübelerimiz ve hıfzıssıhha tecrübelerimizle bulaşıcı hastalıkları erken tanı ve önlem alma konusunda e, çok iyi durumdayız. Bir veremle savaşma konusunda, bir sıtmayla savaşma konusunda ve en sonunda da Covid'de gördüğümüz dönemlerde bu konuda personel olarak, yönetim olarak çok hızlı bir hareket haline alıyoruz ve hepsinden önemlisi de halk sağlığı ve bağışıklık konusunda çok iyiyiz. Bizim aşılara ücretsiz ulaşılabiliyor, aşılar konusunda çok güzel imkanlar sağlanıyor. Fakat bizim hocalarımızın söylediği bir söz vardır. Aşılar kendi başarısının kurbanı oldu. Şöyle, bizim hepimiz hatırlarız, Ömer Seyfettin'in Kaşağı romanında bir hikaye vardır. Kardeşi kuşpalazından öldü. Kuşpalazı dediğimiz difteri. Şu anda biz artık difteriden ölen kişi duymuyoruz. Çünkü aşılar var. Çocuklar aşılanıyor ve bunun karşılığında da bu hastalıkları artık görmüyoruz. Keza birçok hastalık, mesela hepatit B, mesela kızamık, mesela birçok hastalık konusunda devletin sunduğu aşılar var. Sağlık ocağına gidip ücretsiz bir şekilde olabiliyorsunuz. Ve bununla biz aslında çok iyi noktalara gelmiştik. Fakat kontrolsüz göç, aşılanmamış kişilerin sayısının artmasıyla beraber bu kontrolden çıktı.
Nasıl ki biz e, varyasyon oluşmaması için bulaşmasını engellemek diyorsak, bu da keza aynı şekilde. Aşısız kişilerin artması ile beraber bu salgınlarda tehlike oluşturdu ve aynı risk söz konusu olabilir. Yani aşısız kişiler oldukça bunlar varyasyon geçirebilir. Aşılılara da çok daha farklı şekilde seyretmesine sebep olabilir. Dolayısıyla kızamık evet arttı, artıyor. Bizim depremden sonrasında da uyardığımız konulardan bir tanesiydi. O bölgede artabilir çünkü oradaki durumla beraber aşısızlar olabilir, hızlı bir göç olabilir sınırlar arasında diye. Bunda da yapılabilecek en iyi şey aşı takvimine uymak, çocuğumuzun aşılarını ihmal etmemek ve geri kalan da toplumsal vaziyette işte bu kişilerin tespit edip bir an önce aşılanma programlarına alınması gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz. Kızamık e, vakalarının artışına engel olmak istiyorsak aşı konusuna dikkat etmeliyiz.
Şu anda yapabileceğimiz tek şey bu. Aşılanmamış kişileri tespit etmek ve onların aşılanmasını sağlamak.
Çok teşekkürler Esra Hanım tekrardan. Hem X hastalığını konuştuk, hem antibiyotik direnci salgınını konuştuk, hem de kızamık hakkında bilgiler verdiniz. Röportajımızın sonuna geldik.
Sağlıklı günler diliyorum.